Merhaba arkadaşlar. Bu hafta özel dörtgenler ve bunların özelliklerini göreceğiz. İlk olarak dikdörtgenle başlıyoruz. Dikdörtgenin tüm iç açılarının ölçüsü birbirine eşit ve doksan derecedir. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Bakın şu karşılıklı, yani A B kenarı ile D C kenarı, A D kenarı ile B C kenarı birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani A D kenarı B C kenarına eşit, A B kenarı da D C kenarına eşittir diyeceğiz. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani köşegenlerini şöyle çizersek bakın. B D ile A C nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyoruz ve köşegenler birbirlerini ortalıyor. Yani şöyle bunlar şöyle yapalım, hatta tek diyelim. Ortalayacak ve eşit olacaklar diyoruz. Hemen aynı şekilde şuradakiler de. Hemen sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, yandaki şekilde A B C D dikdörtgendir. Buna göre E C D açısını bulalım demişiz. Yani hangi açı oluyor? Bakın E C D. Yani bize şurayı soruyor. Yani bize neyi soruyor? üç x'i soruyor. O zaman öncelikle x'i bulmamız lazım. Bakın arkadaşlar şurada ters açı olduğu için ne olacak? Şu açıda dört x artı yirmi olacak. Ve biz ne görmüştük? Az önce şurada demiştik ki köşegenler birbirlerini ortalar demiştik. Yani bakın şunlar eşit, şunlar da eşitti değil mi? Yani o zaman bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluşuyor değil mi? Yani şurası şu kenarla eşit olacak. E bu açı üç x ise bu açı da üç x olacak diyorum. Bakın burada bir üçgen oluştu. Üçgenin iç açıları toplamı neydi diyoruz? yüz seksendi. Yani üç x artı üç x artı dört x artı yirmi neye eşit olacak diyorum? yüz seksen dereceye eşit olacak diyorum. Buradan da üç x, üç x daha altı x, dört x daha on x artı yirmi eşittir yüz seksen diyorum. on x'i yalnız bırakırsak yirmiyi karşıya alırsak ne olacak? Eksi yirmi olarak geçecek. yüz seksen eksi yirmiden de yüz altmış olacak. Her iki tarafı ona bölersem şunlar da gider. X'i ne bulduk arkadaşlar? on altı şeklinde bulduk. Bizden ne istemişti? E C D açısını, yani üç x'i istemişti demiştik. O zaman üç çarpı on altıdan da kırk sekiz derecedir diyoruz. Paralel kenarın özelliklerine bakalım şimdi de.
Evet. Ne demişiz arkadaşlar? Karşılıklı kenarları birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani o zaman bakın A B kenarı ile D C kenarı paralel, A D kenarı ile B C kenarı paralel ve bu karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Yani o zaman şöyle yazalım hemen. A B uzunluğu eşittir D C uzunluğuna. A D uzunluğu eşittir ne olacak arkadaşlar? B C uzunluğuna eşit olacak diyoruz. Ve bakın karşılıklı çapraz, yani şu mesela A açısıyla karşısında ne var? C değil mi? Çaprazında ya da karşılıklı iç açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani bakın A açısının ölçüsü C açısına eşit. Yani hemen şöyle yazalım. O zaman diyorum ki A açısı eşittir C açısı. E bu durumda bakın D açısıyla da ne olacak? B açısı eşit olacak. Yani B açısı eşittir şöyle D açısına diyoruz. Ardışık iki iç açısının toplamı yüz seksen derecedir demişiz. Hemen bunu da bakalım arkadaşlar. Şöyle uzatmak istersek, isterseniz bakın. Şöyle uzatırsak paralelleri. Bakın burada ne var? Bir Z var değil mi? Öğrenmiştik doğrular ve açılarda. E o zaman şuradaki açı yani B açısıyla şu açı eşit olacak. E bu durumda bakın şöyle ne oldu? Bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen oldu. Yani o zaman diyoruz ki ardışık iki iç açısının toplamı yüz seksendir. Ya da bakın şöyle görebilirsiniz. Şurada paralellikten kaynaklı. Bakın ne var? Bir C var değil mi? Pratiklerimiz vardı. Oradan hatırlayacak olursak. E o zaman bu açıyla bu açının toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak diyoruz. Ya da bakın şöyle bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen derece olacak diyoruz. Ve köşegenler birbirini ortalıyor arkadaşlar. Paralel kenarda da ama karıştırmıyoruz. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir demiyoruz. Çünkü köşegen uzunlukları birbirine eşit olmuyor. Zaten şöyle hani çizdiğimizde de görecek olursanız, ölçmek isterseniz bakın köşegen uzunluklarının birbirine eşit olmadığını görebilirsiniz. Ama ne diyeceğiz? Köşegenler birbirini ortalıyor diyeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Yandaki şekilde A B C'de paralel kenar olduğuna göre x'i bulalım demişiz. E, paralel kenarsa arkadaşlar ne demiştik? Bakın karşılıklı iç açıların ölçüleri birbirine eşitti. E bakın burası yetmiş derece ise bu açıda ne olacak? yetmiş derece olacak. E bakın şurada bir üçgen var. Bu durumda üç x artı on artı yetmiş artı kırk. Ne olacak? yüz seksen derece olacak diyorum. üç x'i yalnız bırakmak istersek şurası ne oldu arkadaşlar? on, yetmiş daha seksen, kırk daha yüz yirmi. yüz yirmiyi karşıya alırsak ne olacak? Eksi olarak geçecek. yüz seksen eksi yüz yirmi oldu. Bu durumda üç x ne oldu arkadaşlar? altmış oldu diyoruz. Her iki tarafı üçe bölersem diyorum.
X'i ne buluruz? yirmi şeklinde buluruz diyoruz. Ve bakın ne demişiz? Bir notumuz var. Dikdörtgen paralel kenarın özel bir halidir demişiz. Hatırlayacak olursak arkadaşlar dikdörtgende az önce ne demiştik? Karşılıklı kenarlar birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir demiştik. E bakın burada da aynısını diyoruz. O zaman diyoruz ki dikdörtgen paralel kenarın özel bir haliymiş. Hemen şimdi bir de yamuğu inceleyelim. Evet. Yamukta da en az bir çift karşılıklı kenarı paraleldir. Bakın hemen şurada şekilde görecek olursanız A B D C'ye paraleldir değil mi? En az bir çift karşılıklı kenarları paralel olacakmış. Paralel olan kenarlara taban, yani A B'ye ve D C'ye taban. Taban dışındaki kenarlara da ne diyoruz arkadaşlar? Yan kenarlar diyoruz. Ve yan kenar uzunlukları eşit olan yamuğa. Eğer A D ile B C eşitse bakın şurada gördüğünüz gibi biz bunlara ikizkenar yamuk diyoruz arkadaşlar. Ve ikizkenar yamukların şu açıları, yani bakın şuradaki D açısıyla C açısı birbirine eşit, A açısıyla da B açısı birbirine eşit olacak arkadaşlar. Ve bir de e, yamuğun içinde ne var? Dik yamuk var. Bu da yani zaten şurada görüyorsunuz. Yan kenarlardan biri tabana dik olan. Bakın şurası dik. Dik olan yamuğa da biz dik yamuk diyoruz. E bakın iki tanesi doksanar derece ise kalan iki açı ne olacak? Toplamı yüz seksen olacak. Bu durumda B ile C açısının toplamı yüz seksen derecedir deyip hani sorularda mesela şöyle verir, bu açıyı da verir, bunu sorar. Direkt yüz seksenden çıkartıp C açısını çıkartıp bulabilirsiniz. Zaten bakın paralellikten de görebilirsiniz. Hani şu açıyı yukarı taşıdığımız zaman mesela buna A dersek bu açı da A olacak diyorum. Şurası da B açısı olursa bakın toplamı yine ne olacak? yüz seksen derece olacak diyoruz. Hemen sorumuza bakalım. A B C D yamuk ve A B eşittir B C. Bakın şu kenarla şu kenar birbirine eşitmiş. Yani şöyle pembeyle yapalım. Şöyle eşit olduklarını belirtecek olursak. Olduğuna göre diyor A B C açısı. A B C. Bizden bu açıyı istiyor. Kaçmış bir bulalım. E bakın paralellikten kaynaklı. Şurada bir Z kuralı var. Burası otuz beş derece ise ne olacak arkadaşlar? Burası da otuz beş derece olacak. E, kenarlar eşitti. O zaman bakın ikizkenar bir üçgen oldu. Burası da ne oldu diyorum? otuz beş derece oldu diyorum. Artık otuz beş artı otuz beş artı şu açıya x dersek, yani bizden istediği açıya x dersek artı x ne olacak? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz seksene eşit olacak diyoruz. Yani x ne oldu arkadaşlar? Burası yetmiş derece. yetmişi karşıya alırsak yüz seksen eksi yetmişten x'i ne buluruz?
yüz on derece şeklinde buluruz. Ve bakın burada da ne dedik arkadaşlar? Paralelkenar yamuğun özel bir halidir demişiz. Peki neden? Zaten bakın tanımda da ne demiştik? En az bir çift karşılıklı kenar paralel olacaktı. E bakın şurada A D kenarı hani şöyle paralel olduğunu düşünürsek zaten neye benzeyecek direkt? Paralel kenara benzeyecek. E bu durumda paralel kenarda yamuğun özel bir halidir diyebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak eşkenar dörtgeni de incelemek istersek bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. Eşkenar dörtgen zaten isminden de belli. O zaman şöyle bütün kenar uzunlukları neymiş? Birbirine eşitmiş diyoruz. Yani şöyle yazalım. A D eşittir. Ne olacak arkadaşlar? D C'ye. Bu da eşittir B C'ye. Ve bu da eşittir diyorum. A B kenar uzunluğunamış. Ve burada bakalım karşılıklı, yani yine çapraz iç açıları ölçüleri birbirine eşittir dedik. Yani o zaman bakın karşılıklı dediğine göre şu açıyla şu açı, yani A açısıyla C açısı ve D açısıyla B açısı ne olacak arkadaşlar? Birbirine eşit olacak. E bakın biz bunu ne de nerede demiştik? Paralel kenarda da demiştik. Değil mi? Karşılıklı iç açıları bir iç açıları ölçüleri birbirine eşittir demiştik. Bu durumda o zaman ne diyoruz? Eşkenar dörtgen de paralel kenarın özel bir halidir diyebiliyoruz. Devam edelim. Köşegenler birbirini ortalar ve dik kesişirler arkadaşlar. Şöyle görmek isterseniz hemen köşegenlerini çizelim. Şöyle çizecek olursak birbirini ortalayacak ve ne olacak? Dik kesişecek. Yani şurada bir doksan derece diyebileceğiz. Ve köşegenler açıortaydır demişiz. Yani o zaman şu açılar eşit. Değil mi? Şu açılar şöyle eşit. Şunları da şöyle açıortay olduğunu belirtebiliriz. Sorularda karşımıza çıktığında kullanacağız arkadaşlar bunları. Daha kolay çözeceğiz. Hemen şurada sorumuza bakalım. A B C D eşkenar dörtgen olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsünü bulalım demiş. Eşkenar dörtgense bakın köşegenleri ne olacaktı? Dik kesişecekti. Yani şuralar doksan derece olacak. E bakın şurada bir üçgen var. Bir açısı otuz beş derece şeklinde vermişiz. O zaman ben bu açıyı bulabilirim diyorum. Zaten iç açıları toplamı neydi üçgenin? yüz seksen dereceydi. Zaten bakın şurada doksan derece ise şu iki açının toplamı da doksan olacak diyorum. doksandan otuz beşi çıkartıp beş kaldı. Şurada ne oldu? elli beş derece. Hemen şu açıyı bulabilirim değil mi? elli beş derece. E biz ne demiştik? Köşegenler açıortaydır demiştik. Burası elli beş derece ise şu açıda ne olacak? elli beş derece olacak değil mi? Bakın şu köşegenden kaynaklı açıortay olacak. Ve ne öğrenmiştik bir de? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yani o zaman diyorum ki Bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse, bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. E bu açı elli beş derece ise ne olacak? Bu açı da elli beş derece olacak değil mi? İkizkenar üçgen olduğu için. Bu durumda diyorum soru işareti elli beş derecedir diyoruz. Bakın çoğu özelliğini kullanıyoruz. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Sorularda hemen kolaylıkla bize çözümü ulaştırıyor. Evet, konu anlatımımız burada bitti arkadaşlar. Birazdan soru çözümüm var. Soru çözümünde çok daha çeşitli sorularımız olacak. Hepinizi orada bekliyorum. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, bizimle kalın.